Öncelikle hepinize yeni bir videodan selamlar krallar. Bugün sizlere Instagram'da kendi hesabınızı veya yani mize hesabı olabilir. Onları nasıl kasacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Açıklama kısmında sizlere 3 tane site verdim. Bu sitelere girerek kendinize takipçi atacaksınız. Ama videoya geçmeden önce sizlere birkaç duyurum olacak. Hızla arkadaşlar takipçimiz yükseliyor. Yani hızla abonemiz yükseliyor. Yaklaşık 2200 gibi bir rakama ulaştık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar her videoda yaptığım duyurum. Videoya like atın, kanalıma abone olun ve yorumlar kısmına Instagram kullanıcı isminizi bırakın. Bırakanlara takipçi gönderiyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlar yapmıyor ama hani son videomdaki etkileşim ne zaman son videom güzel izlendi desem kanalım büyük bir çıkmaza giriyor yani. Videolarım kötü izleniyor. Geçen videomda takipçi nasıl kasılır onlardan bahsetmiştim. Bu videoda da kasma değil de arkadaşlar, yani hani siteye giriyorsun ve kendine takipçi atıyorsunuz. Hile deniliyor. Yani hile diyorlar buna, başka bir şey demiyorlar. Neyse, cumartesi günde güzel bir takipçi kasma videosu gelecek. Onu bekleyin arkadaşlar. Takipçi kasma isteyen arkadaşlar da geçen videoma girip onu izleyebilirler. Gerçekten güzel taktikler verdim arkadaşlar. Her neyse, şimdi yorumlar kısmına Instagram kullanıcı isminizi yazdıysanız videomuza geçelim. Bize şimdi bir tane fake hesap lazım arkadaşlar. Fazla arkadaşlar dedim ya, neyse. <laughs> Fake hesap lazım. Fake hesabımızı açıyoruz. Profil resmi koyuyoruz. Biyografi falan yazıyoruz. Yani her fake hesapta olması gereken şeyler. Ben hemen şuradan, alanım da bitiyormuş ama ismini yanlış yere tıkladım. Şöyle arkadaşlar kullanıcı ismimizi kopyalayalım. Ve takipçi atacağımız siteye girelim. Dediğim gibi arkadaşlar açıklama kısmında 3 tane site linki var. Siz bu 3 siteye de girerek kendinize takipçi atabilirsiniz. Ben şu anda sadece bir tanesini gösteriyorum. Şuradan kullanıcı adı yazan yere arkadaşlar yazarken aşağıda çıkan yerden kendi hesabımızı seçmemiz gerekiyor. Bakın en üstteki. Onun için seçebileceğiniz bir profil resmi koyun. Ben hemen şifremi yazıp geleyim. İnşallah unutmamışımdır ya. Evet dostlar, geldim şu anda. Bakın sitemiz karşımızda. Ben şifremi unuttuğum için şifremi yenilemek zorunda kaldım. Zaten aradaki dakika farkından anlamışsınızdır. Siteye girdim şu anda. Bakın krediler karşımda. Beğeni 75 kredi, takipçi 75, yorum gönder 5, story görüntülenme 3000, video görüntülenme 3000, kaydetme gönder 3000 arkadaşlar. Ben şu an takipçi gönder tıklıyorum ve bir kişiye takipçi göndereceğim. Bakın ben geçen videoda birisine yazmışım, demiştim ki hani bir dahaki videomu bekle sana takipçi göndereceğim demiştim. Ve o arkadaşa bu videoda göndereceğim takipçisini. Ve beni açıklama kısmında bakın Instagram linkim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Oradan da takipçi gönderiyorum arkadaşlar. Bakın bu videoda izlemediyseniz izleyin. Tekrar diyorum, takipçi kasma videosu.
Sanırım ben o şeyi buraya bakıyorum. Bak bir dahaki videoda atacağım demişim. Ben şu ad arkadaşımın bir ismini bir kopyalayayım. Ama sürekli yanlış yere tıklıyorum ya. Fro derler. Şöyle şuraya da kapatayım. Telefon bug'a girdi arkadaşlar. Videoda açık olduğu için. 2 R ile miydi? Yok, 1 R'ymiş. Hemen bu arkadaşa takipçisini gönderelim. 75 tane kredimiz var. Hepsini kullanacağız arkadaşlar. Dediğim gibi 3 tane site var. 3 linki 3 tane siteyi kullanarak kendinize 300'e yakın takipçi gönderebilirsiniz. Ve geçen videolarda arkadaşlar PND TL'de kullanıyordum. Ve o PND TL'yi değiştirdim şu anda. PND TL kullanmıyorum. Duyduğuma göre arkadaşlar, sizlerin de bana söylediğinize göre PND TL siteye ulaştırmıyormuş. Yani bu siteye giremiyormuşsunuz. Reklama geçe basıyormuşsunuz ama yani bu sitelere ulaşamıyormuşsunuz. Onun için değiştirdim. Şu anda herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Kendim de geçebiliyorum yani o siteyi. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Videoya like atın, kanalıma abone olun ve yorumlar kısmına Instagram kullanıcı isminizi bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videom arkadaşlar takipçi kasma videosu olacak. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.